İdrar kaçırıyorsanız, idrarınızı tutmakta zorunuz varsa ilk başta yapacağımız şey, emin olun bir tam idrar tahlili, idrar kültürü yapıp bir idrar yolu enfeksiyonu veya idrar yollarındaki herhangi bir problemli hastalığı ekarte etmemiz gerekiyor. Daha sonra şekerinizin iyi regüle olup olmadığını anlamak için şeker testiyle kandan bakarak bunu ortaya koymamız gerekiyor. Ve mutlaka ve mutlaka da jinekolojik muayenede bir genital problem olmadığını, yani üreme sisteminiz, rahiminizde, yumurtalıklarınızda bir problem olmadığını da ortaya koymamız mutlaka gerekiyor. Ve doktor sizi öksürttüğü anda idrar kaçırıp kaçırmadığını gözüyle görmesi lazım. Ve bütün bunlardan sonra tanı koyamıyorsak idrar günlüğü tutturuyoruz. Hangi aralıklarla idrara çıktığınızı, saatlerini ve miktarlarını yazdırarak nasıl idrar kaçırdığınızı düzgünce tespit edip doğru tanı koyup doğru tedaviye yöneliyoruz.